Gereği sadece branşımızla ilgili olan kısmından biraz bahsedeyim. Dediğiniz gibi imsaktan iftara kadar bu aylarda 15 saat civarı ağzımız kapalı. Ne sıvı ne işte katı hiçbir şekilde tüketmiyoruz oruç olduğumuz zaman. Gerçekten özellikle yaşlılarda ve kronik hastalığı olan bazı hastalarımızda orucun zorlayıcı etkisi var. Ama biz biliyoruz ki gerçekten eğer herhangi bir kontraindikasyon dediğimiz yani tutmaması gereken bir hastalığı yoksa hastalarımızı da dahil gerçekten orucun faydalarını çok iyi biliyoruz. Özellikle bizim insülin direnci dediğimiz sürekli çünkü aralıklı beslenme nedeniyle sürekli salgılanan insüline karşı bir direnç gelişiyor. Ama bu uzun süre açlıktan sonra insülin direnci dediğimiz durum ortadan kalkıyor ve gerçekten metabolizmamız istenilen düzeye geliyor. İşte leptin hormonları salgılanıyor. Yani bu branşımızla ilgili olan kısmını burada tabii çok bahsetmek de istemiyoruz ama kesinlikle tüm vücutta olumlu etkilerini görüyoruz. Zaten bildiğiniz gibi hadiste de var. Oruç tut, sıhhat bul diyor. Bu gerçekten de artık birçok makalede, Avrupa'da, Amerika'da birçok makalede gösterilmiş bir kanıt, bir